Hepinize merhabalar. Bir haftayı geride bıraktık. Haftanın önemli verilerinden bir tanesi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararıydı. Şimdi faiz kararını bazen konuşuyoruz, bazen konuşmuyoruz bu programlarda. Çünkü bazen çok önemsiz oluyor. Hakikaten böyle kararın ne olacağı öncesinde belli oluyor ve piyasaya etkisi son derece az oluyor. Ama bu faiz kararı merakla bekleniyordu. Çünkü faiz indirme ihtimali çok az olmasına rağmen bunu bekleyenler vardı. Ama faiz artırabilir mi, artırır mı yoksa pas mı geçer? Piyasanın çoğunluğu ben dahil olmak üzere pas geçmesi yönündeydi. Ama sürpriz bir kararla aslında 350 baz puan politika faizini Merkez Bankası artırdı. Şimdi neydi? En son 2024 yılında %50 olan faizi 2024'ün son Merkez Bankası toplantısında, para politikası kurulu toplantısında 47,5'a indirmişti. Yani yılın sonunda faiz indirimlerine başlamıştı. Sonra 45, 42,5 derken şu anda haftalık politika faizi 46 seviyesine yükseldi. Tabii burada şuna bakmak lazım. Gecelik borç verme faizini 46'dan 49'a yükseltti. Şimdi 46'ya ne zaman çıkarmıştı? 19 Mart sonrası bir ara toplantı yaparak orada 42,5 olan, özür dilerim 44 olan borç verme faizini 46'ya çıkarmıştı. Şimdi onu 49'a çıkardı. Şimdi gecelik borç alma faizini ise 41'den 44,5'a yükseltti. Kararın ardından yayınlanan metne baktığımızda burada metinde bazı ifadeler var. Aslında çok büyük değişiklik yok ama öncü veriler yurt içi talebin ilk çeyrekte ivme kaybetmekle birlikte öngörülerin üzerinde seyrettiğini ve enflasyonu düşürücü etkisinin azaldığını ima etmektedir şeklinde bir ifade var. Bu ifade önemli. Enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda para politikası duruşu sıkılaştırılacaktır ifadesi de metne yeniden eklendi. Bu daha önce vardı, sonra çıkarılmıştı. Şimdi tekrar bunun eklendiğini görüyoruz. Tabii Merkez Bankası 20 Mart tarihinde ara verilen bir hafta vadeli repo ihalelerinin yeniden başlayacağını açıkladı. Ara toplantıda borç verme faiz oranını %46'ya çeken Merkez Bankası'nın haftalık repo ihalelerine başlamasıyla mevcut faiz aslında değişmemiş olacak. Çünkü zaten 46'dan bu dediğim gibi ara toplantıyla 46'dan borç veriyordu. Şu anda da politika faizini oraya getirmiş oldu. Bu dönemde Merkez Bankası'nın rezervlerine bakmak lazım. Yani Merkez Bankası bu faizi artırırken, faiz kararını alırken bu rezervlerdeki değişim oldukça dikkat çekiciydi ve bu rezervlerdeki değişimin önüne geçebilmek için aslında bir miktar faiz artırımı yaptığı gibi görünüyor. Şimdi en son açıklanan rezerv rakamlarına baktığımızda 147,5 milyar dolara düştüğünü görüyoruz Merkez Bankası'nın brüt rezervinin. Bunun yaklaşık döviz rezervi 68 milyar dolar civarında. Orada bir 9-10 milyar dolarlık bir artış var. Altın rezervi de yine 80 milyar dolar civarında.
Geçen haftanın ons değerleme etkisi de var. Yani onsta hızlı bir hareket oldu biliyorsunuz. Bu 2.4 milyar dolarlık, yani altın rezervindeki 2.4 milyar dolarlık artış bu onsun yükselişinden kaynaklanıyor. Altında 3 milyar dolarlık artış var ama çoğunluğu 2.4 milyar doları onstaki değer artışından kaynaklanıyor. Şimdi 19 Mart sonrası Merkez Bankası dolar satışını yaklaşık farklı hesaplamalarla birlikte 49-50 milyar dolar civarında görünüyor. Şimdi hem Euro'nun hem de doların son dönemdeki 19 Mart İmamoğlu'nun gözaltına alındığı o tarihten itibaren hareketini gösteren bir grafiğimiz var. Uğur onu yansıtırsa orada aslında mavi çizgi dolardaki hareket, turuncu çizgide Euro'daki hareket. İşte o dolarda bakarsınız grafiğin en sol tarafında sert bir hareket var. Yani o bir saat içinde doların hızlı hareket ettiği %12-13 bir saat içinde primlendiği günden sonra doları kontrol ediyor ama euroyu tabii kontrol etmediği için paritenin etkisiyle de birlikte o euroda hızlı hareketi görüyorsunuz ve oradaki o euronun primlenmesini ve doların primlenmesini görüyorsunuz. Dolar orada 38 lira seviyelerinde uzunca bir zaman tutuldu. İşte o 50 milyar dolar o 38 lirada doları tutmak içindi ve bu dolardaki talebi azaltmak anlamında da bu faiz artırımı yapıldığı gibi görünüyor. Şimdi Merkez Bankası'nın bu kararı Merkez Bankası açısından olumlu algılandı. Neden? İşte bağımsız olduğunu gösteriyor yorumları yapıldı. Bence de öyle. Yani Cumhurbaşkanı ve çevresinin düşüncesi belli. Faiz artırımını Cumhurbaşkanı'na rağmen yapmak çok kolay değil. Son söylemler zaten ortada ki bunu 3-4 yıl önce denedik. Yani onun nasıl bir etkisi olduğunu, işte faizi artırmanın, yani faiz enflasyon sarmalında yani faizi düşürmenin nasıl bir etki yarattığını gördük. Şu anda artırılması gerekiyordu ve Merkez Bankası bağımsızlık vurgusuyla birlikte bunu yapmış oldu. Bunun yanında Nisan ayı kararı 19 Mart'tan bu yana finansal piyasalarda yaşanan sıkıntıların da ciddiye alındığını ve enflasyonla mücadelede samimi bir duruş sergilendiğini de gösterme açısından da önem taşıyor. Zaten borsa tarafından da Perşembe günü faiz kararı geldikten sonra borsadaki hareketin hani Merkez Bankası'nın bu adımını desteklediğini gösteriyor. Bunu şunun için söylüyorum. Normalde yüksek faiz borsanın düşmanıdır. Eğer faiz yükseldiyse borsaya satış gelmesi lazımdı. Ama faiz kararı sonrası borsada ne gördük biz? Primlenme gördük. Bu da Merkez Bankası'na olan güvenin bir göstergesi olarak değerlendirilebilir. Tabii CDS'lerimize bakalım. Şimdi 5 yıllık CDS'lerde gerileme devam ediyor. Biliyorsunuz 370'leri görmüştü daha önce. 373'leri yanılmıyorsam görmüştü. Oralardan geriye doğru gevşiyor CDS'ler. 320'ye geldi. Bu olumlu bir tablo. Tabii ki bu 250'lerden hareketlendiğini düşünürseniz bunun daha gevşeyecek çok alanı var gibi görünüyor. Faiz artırım kararı sonrasında Goldman Sachs'ın bir ifadesi vardı. Burada faiz indirimlerini Temmuz toplantısında başlayabileceğini belirtti Merkez Bankası'nın. Şimdi Mayıs ayında zaten Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bir toplantısı yok. Haziran ayında toplantısı var. Sonra da Temmuz. Şimdi Goldman Sachs Temmuz diyor. Neden bunu özellikle belirtiyorum? Diğer kurumlarda herkes tahmin yaparken niye Goldman Sachs'ı söylüyorum? Çünkü Goldman Merkez'in Nisan ayı toplantısında 350 baz puanlık faiz artışı yapacağını tahmin eden sayılı, sayılı kurumlardandı. Şimdi de diyor ki faiz indirimleri de Temmuz'dan itibaren başlayabilir diyor. Böylelikle bu Merkez Bankası kararını konuşmuş olalım. Önümüzdeki dönemde gelişen adımları, gelişen haberlere göre atılacak adımları değerlendirmeye devam ederiz. Bunun yanında bu hafta Avrupa Merkez Bankası'nın da faiz kararı vardı. Orada da 25 puanlık bir faiz indirimi oldu. Beklenti zaten bu yöndeydi. Dolayısıyla burada bir sürpriz yok. Kararın ardından işte ticari gerginlikler nedeniyle büyüme görünümünün kötüleştiği vurgulandı. Burada sıkılaşma ifadesinden bahsedildi. Lagarde'ın açıklamasını, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın açıklamasını takip ettik. Orada %2 enflasyon hedefine vurgu yapıyor. Hala o hedefi koruyor ama aşağı yönlü risklerin de arttığına dikkat çekiyor Lagarde. Tabii bu tarifelerin enflasyon üzerinde bir etkisi olacak mı? O soruldu toplantıda. Orada daha bu etkinin henüz belli olmadığını söyledi. Tabii bunun önümüzdeki dönemde ciddi bir etkisi olacağını tahmin etmek çok zor olmasa gerek aslında. Bir diğer önemli gelişme, şimdi Perşembe günü hem Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası hem Avrupa Merkez Bankası faiz kararını gördük. Perşembe akşamı Trump'ın açıklamaları vardı Powell'la ilgili. Önümüzdeki dönemde bu çok konuşulur. Çünkü Trump Powell'ın gitmesini istiyor. Fed Başkanı Powell'ı faiz indirimi yapmakta çok geç kalmakla suçluyor. Her zaman hatalı olmakla suçluyor. Görevden ayrılmasını istersem ayrılır, işini iyi yaptığını düşünmüyorum şeklinde açıklamaları vardı. Tabii bu ECB faiz indirirken, Avrupa Merkez Bankası faiz indirirken Fed'in indirmiyor olması Amerika'yı dezavantajlı bir konuma sokuyor. Trump böyle düşünüyor. Fed'dekilerin de Fed üyelerinin akıllı insanlar olmadığını söylüyor. Yani böyle sert, yine nasıl tarifeler konusunda diğer ülkelere tepeden bakan bir üslubu varsa hem Fed'e, Fed üyelerine hem de Fed'in başkanı Powell'a o şekilde baktığını görüyoruz. Powell'ın süresi 2026'da da olacak bu arada Fed başkanlığındaki süresi. Görevden alabiliyor mu Amerikan başkanı? Evet, alabiliyor. Daha önce yalnız hiçbir Amerikan başkanı bir Fed başkanını görevden almamış ama kanunen orada bir Federal Rezerv Kanunu diye bir kanun var. Onun 10. maddesine göre Amerikan başkanı meşru bir sebep göstererek görevden alabiliyor. Ama şu ana kadar hiç kullanılmamış. Tabii Trump her şeyin ilkini yapan bir başkan olarak ve adını belki önümüzdeki dönemde tarihe yazdıran bir başkan olmak istediği için böyle bir adım atabilir. Söylemler onu gösteriyor.
Bunu da izleyip göreceğiz. Haftanın önemli diğer gelişmesi aslında bu ticaret savaşlarıyla alakalı Çin'in aldığı bazı kararlardı ki bu dış piyasalarda, özellikle Amerika piyasasında sert satışları beraberinde getirmişti. Teknoloji hisselerine sert satış getirmişti. Neydi bu? Bu 7 nadir toprak elementinin ihracatını Çin durdurdu. Kararın Amerika'nın yüksek teknoloji ve savunma sanayisini bozacağı, işte sekteye uğratacağı, felce uğratacağı bekleniyordu. Çin Ticaret Bakanlığı orada bu 7 tane elementin ihracatına özel bir lisans zorunluluğu getirdi. Ancak bu lisans zorunluluğu derken de hani lisansı olanlara verilecek mi, verilmeyecek mi öyle bir şey yok. Çünkü sistem henüz hazır olmadığı için hiçbir ülkeye sevkiyat yapmıyor Çin. Dolayısıyla işte havacılık gibi, uzay teknolojileri gibi, savunma gibi ne olabilir, yarı iletkenler gibi, otomotiv gibi sektörler için kritik öneme sahip olan bu nadir toprak minerallerini sevkiyata aksadığı için sert teknoloji hisselerinde bir satış gördük biz hafta içinde. Özellikle burada niye Çin bu alanda Amerika'yı sıkıştırmaya çalışıyor? Çünkü Çin bu toprak elementlerinin %70'ini tek başına çıkarıyor. Rezerv açısından dünyanın zirvesinde Çin. Şöyle örnek vereyim orada hani bilgi anlamında, yaklaşık rezerv büyüklüğü Çin'in 44 milyon ton. Dünyada birinci, 44 milyon ton. Sonrasında ikinci sırada Brezilya geliyor, 21 milyon ton rezervi var. Üçüncü sırada Hindistan, yaklaşık 7 milyon ton rezervi var. Yani Amerika listenin altlarında 2 milyon tonun altında bir rezerv var Amerika'nın. Dolayısıyla Çin orada o gücünü bildiği için onu kullanarak yine Amerikan borsasında teknoloji hisselerine ciddi darbe vurmuş oldu hafta içinde. Yine bir görselimiz var. Burada akıllı telefonlarda yer alan başlıca kritik madenler ve nadir toprak elementleri. Yani bir cep telefonunda, akıllı telefonda kullanılan bu elementleri görüyorsunuz. Bunlar işte Çin'in elinde çok fazla olduğu için ve bu akıllı telefon teknolojisinde de Amerika'nın önemli markaları ve önemli bir payı olduğu için Amerika'ya darbe vuracak bir olay olarak bunu belirtmek gerekiyor ki Nvidia bununla ilgili işte bir çalışma yayınladı hafta içinde. Bir günde herhalde %7-8 civarında düşmüştü o gün. İşte Çin'e yönelik yeni ihracat kısıtlamalarının şirkete 5,5 milyar dolara kadar zarar verebileceğini açıkladı Nvidia. Bu haberde de %8 falan düştü bir günde. Tabii bu önümüzdeki dönem biraz daha bu olay soğuyacaktır. Özellikle tarifelerin 90 gün ertelenmesi evet diğer tarafta biraz sakinleşmeye neden oldu ama Çin ve Amerika arasındaki gerginlik asıl bütün dünyayı etkileyecek. Ama o taraftaki o gerginlik devam ediyor. Ama yine de bu VIX korku endeksi dediğimiz bir endeks var. Bu da dünyadaki bu ticaret savaşlarıyla hızlı yükselmişti. Ama son dönemde tekrar 30'a doğru, 50'nin üzerindeydi. 30'a doğru gevşediğini görüyoruz. Bunun olması gereken yer 20'nin altları. Normal stabil dünya hayatında öyle diyelim, ticaret hayatında 20'nin altında olması gerekiyor ama şu anda hala 30'un üzerinde. Bunu da önümüzdeki dönemde takip edeceğiz.
Borsaya gelirsek buradan Borsa İstanbul tarafında son dönemde baktığımızda yukarıya gitmekte zorlanıyor ama 9000 seviyesinde altına gelmeyen 9000'lere doğru gevşediğinde alıcıların geldiği bir piyasa vardı. Özellikle Cuma günü itibariyle yurt dışı piyasaların Paskalya tatilinde olması bizim piyasamızda işlem hacmini oldukça düşürdü. Bu işlem hacmiyle de çok fazla bir şey olmadı. Hani ben orada hep endekste 9400 seviyesinin üzerinde kalınması yukarı trend için, yukarı hareket için olumlu olur diye söylüyordum. Ancak baktığımızda 9317'den haftayı kapattık. Evet, önümüzdeki hafta biraz daha yukarıyı zorlayan belki piyasa olur ama güçlenmesi lazım. Şu ortamda işte çok da kırılgan hem iç siyasi gelişmelerden hem dünyadaki ekonomi savaşlarından, ticaret savaşlarından son derece etkilenen ve kırılgan bir piyasa var. Sadece bizim piyasa değil aslında, bütün dünya piyasaları bundan etkileniyor. Dolayısıyla 9400'ün üzerine atıp işte orada hem 50 günlük hem de 200 günlük ortalamanın kestiği 9800 seviyeleri var. Teknik olarak bakıldığında o 9800'e kadar gidebilecek bir alan var ama şu aşamada oraya gidecek bir güç yok. Piyasayı etkileyecek olumlu bir gelişme olması lazım ve onu takip ediyor olacağız. Ama 9000 seviyesinin altına gelmediği için orta uzun vadeli olarak hani 9000 seviyesine bakarak buralardan yeni pozisyonlar oluşturulabilir, yeni alımlar yapılabilir. Tabii son bir aydır çok borsa yatırımcısı üzüldü. Piyasa oldukça kötüydü. Sert darbe yiyen yatırımcılar oldu. Bunu fırsata çevirmek isteyenler var. Buradan yeni hisse alıştığı var ama yukarıya gitmiyor piyasa. Biraz daha bekliyoruz. Bu bir aydır piyasada neler oldu? En çok hangi hisseler primlendi? Hangileri primli? BIST 100'de hangileri primsiz çok düştü? Onları ekrana yansıtmak istiyorum. Burada ilk gelen grafikte bu son bir aylık yani 19 Mart piyasanın geri gelişinden bugüne kadar en fazla prim yapan hisseleri, BIST 100 hisselerini görüyorsunuz. Burada Paseo, Oba Makarna, işte Işıklar Enerji Yatırım, Batı Söke, Enerya, Tekfen, Ral Yatırım, Çelebi, Koza, Şekerbank, Alarko gibi bunların getirilerini, son dönemdeki getirilerini görüyoruz. Peki bu son bir aylık dönemde piyasa darbe yerken, piyasa geri gelirken en çok düşen hisseler hangileriydi? İşte bunlar önümüzdeki dönemde piyasa toparladığı zaman hızlı alınabilecek hisseler olabilir. Burada da tabii ki seçici davranmak lazım. Hemen onlara bir bakmak lazım. Orada en çok düşen hisseler arasında İş Bankası'nı görüyoruz. Bankalarda zaten İş Bankası, Yapı Kredi, Akbank, Emlak Konut, Europower, Kardemir, Vakıfbank, Sabancı, Garanti, Otokar, GESAN, TSKB, Vestel, Ülker ve Yeotek olarak bu liste önümüze geliyor. Burada da bu hisseler, bu BIST 100 hisseleri içinde çok düşenler önümüzdeki dönemde piyasa normale döndüğünde o aradaki farkı kapatmak için biraz daha hızlı performa edebilirler. Onun için pozisyon ayarlamada kullanılabilecek bir veri olarak bunu da takip edebilirsiniz.
Önümüzdeki hafta 25 Nisan'a kadar 21-25 Nisan arasında bazı temettü ödemeleri de var. Bu yayında o temettü ödemesi yapacak şirketleri de şöyle ekrana bir yansıtalım. 21'inde AYE'nin, Kuşturun Turizm'in, ondan sonra Enerjisa'nın, Katılım Ev'in temettü ödemesi var. 22 Nisan'da Eskar, 24'ünde Çelebi, Gelecek Varlık, 25 Nisan'da da Sarkuysan ve Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın temettü ödemesi var. Bu elinde olan yatırımcılar buralardan bu temettüleri alacak. Evet, genel olarak haftayı yorumladığımız bu yayınımızın da sonuna geldik. Önümüzdeki hafta umarım 9000 seviyesinin üzerinde tutunan borsanın tepki yaptığı, özellikle hem Avrupa hem de Amerikan piyasalarının yardımıyla birlikte 9800'deki o direnç noktamıza kadar hareket eden bir borsanın olduğunu görürüz ve yatırımcılar bir nebze nefes almış olur. Hepinize sağlıklı ve keyifli hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.